Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bilgisayarınızın F P S'ini nasıl arttırabileceğiniz, çok yavaş bilgisayarım var nasıl çözebilirim bunun sorunu diyebileceğiniz e, yüzde yüz çözümünü göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, Windows artı R'ye aynı anda basıyoruz. Buraya gelip Prefect yazıyoruz. Devama basıyoruz. C T R L artı A yapıp hepsini siliyoruz. Şimdi tekrardan geliyoruz Windows artı R'den yüzde temp yüzde yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. C T R L artı A yapıp hepsini siliyoruz. Ay pardon. Ee, hepsini siliyoruz. Bunları atlayabiliriz. Sonra tekrardan geliyoruz. Buraya sadece ama sadece temp yazıyoruz. C T R L artı A yapıp hepsini siliyoruz. Bunlar bazı dosyalar kalabilir. Bunların nedenleri e, mesela bende O B S açık, ondan olabilir. Başka bir şeyler açık, e, ondan da olabilir. Ya başka bir şeyiniz açıksa kapatın, bilgisayarınız mis gibi olsun. Sonra bir yerel disk şeyi sağ tık özellikler diyorsunuz. Diski temizle diyorsunuz. Burada size tikli olmayanlar vardır. Mesela şunlar tikli değildir. Bunları gelin tik atın. E, tamama basın, dosyaları silin deyin. Bunlar temizlensin. Devam. Dediğim gibi açık Google'unuz varsa ya da bir klasörünüz varsa silin. E, kaldırın daha doğrusu. Kapatın yani. Özellikler deyip tekrardan diski temizle diyorsunuz. Burada sistem dosyalarını temizle var. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi birazcık bekliyoruz. Evet. Bunun açılması biraz uzun sürebilir. Heh. Bakın burada size tikli olmayanlar vardır. Yani bunlara tik atın. Bakın dört nokta beş gigabaytlık yer açacakmışız. Bunu da e, yer açalım. Evet, devam ediyoruz. Bunun işlemi biraz uzun sürebilir. Siz bunu bekleyin. Ee, bu tamamlanınca okey. Ee, sonra arkadaşlar buraya tekrardan geliyorsunuz. Tam ekran alıyorsunuz. Burada bu bilgisayar var. Buna tıklayıp özellikler diyorsunuz. Buradan si-, gelişmiş sistem ayarları var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan gelişmiş olarak gelecek performans gösteriyor. Bakın bunun ayarlarına tıklıyorsunuz. En iyi performans için ayarlaya tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi bunu yapınca ne mi değişti? Bakın. Bilgisayarı e, mesela tam ekran alırken böyle animasyon efekti gelir ya. Orada o yok işte. Kapatırken direkt kapatıyor. Mesela bu klasörde. Bakın. Böyle. Gördünüz mü? Bu e, performansı geliştirecektir bilgisayarınızın. E, şimdiki aşamamız ise Şey yapacağız arkadaşlar. Buraya önce yenileyelim. Heh, sağ tık artı kişiselleştir diyoruz. Sonra temalara geliyoruz. Bu temalardan yüksek karşılık ayarlarına tıklıyoruz. Yüksek karşılık kullan var. Bakın yüksek karşılıklığı aç var bir de. Yüksek karşıtlığı aç'a tıklıyorsunuz. Bekliyoruz. Heh. Artık görünüm böyle arkadaşlar. Yani bakın. Görünüm artık böyle, biraz da F P S'iniz arttı. Şimdiki aşamamıza geçelim. Şimdi burada başlangıç, e, buraya arkadaşlar başlangıç deniyor. Buraya başlangıçtan kaldır diyorsunuz. Bunları kaldırıyorsunuz başlangıçta. Sakın kaldırmayın. Başlangıçtan kaldırıyorsunuz sadece. Bakın böyle oldu. Biraz daha F P S'iniz arttı. Şimdi tekrardan bu bilgisayara geliyorsunuz. Tam ekranı alıp yerel disk C'ye özellikler diyorsunuz. Buradan araçlar kısmına gelip bu seçenekteki sürücüleri dosya denetim hatalarını denetler var. Bunu denetleye tıklıyorsunuz. Sürücüyü tara diyorsunuz. Bu tarama bittikten sonra e, bu değişiyor yaklaşık yirmi dakika diyor, otuz saniye diyor. Bu tarama bittikten sonra burada sürücüyü en iyi duruma getir ve birleştir var. Bunu en iyi duruma getir diyorsunuz. Mesela bunu en iyi duruma getir diyorsunuz. Hı, bunu bekliyorsunuz birazcık. Sonra bunlara da aynı şey, en iyi duruma getir, en iyi duruma getir, en iyi duruma getir, en iyi duruma getir. Sonra da tamamlamış oluyorsunuz. Ee, şimdiki ise aşamamız ise arkadaşlar. Ee, bir dakika. Bunları da yaptık. Diskleri boşaltın arkadaşlar. Böyle özellikler diyeyim. Diski boşaltabilirsiniz. Dediğim gibi bu aşamaları her gün yaparsanız bilgisayarınızın F P S'i oldukça artacaktır. Ee, ve arka planları şimdi şöyle bir şey olabiliyor. Ee, ben şimdi böyle yaptığım için ee, mesela buradan gelin. Bu arka plan sizde simsiyah olacaktır. Ben şimdi bunu değiştirdiğim için yok. Ee, ayarları geliyorsunuz. Kişiselleştirmeye tıklıyorsunuz ya da sağ tık kişisel, kişiselleştire geliyorsunuz. Burada arka plan değil. Ee, hı. Sizde böyle simsiyah ekran gelecektir. Bunu ya şuradan e, Windows renkleri, arka plan mesela bunu düz renk yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Düz renk olarak seçebiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar tema seçebilirsiniz. Windows açık. Windows. Heh. Mesela ben şu an temayı değiştirdim. Ama nedir? Siz bunu yapmayacaksınız. Çünkü bilgisayarınızın F P S'ini arttırmak için. Bunu nasıl yapmıştık? Bilgisayar e, kişiselleştir demiştik. Temalara gelmiştik. Yüksek karşılık ayarları demiştik. Yüksek karşılığı aç deyince lütfen bekleyin yazısı gelecek. Bunu bekleyin. Bakın biraz daha havalı oldu. Yani bunları başlangıçta kaldırmayı sakın ama sakın unutmayın. Videomuz için teşekkür ediyorum. İyi günler diyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Görüşürüz.